Afakında salalar titredi payitahtın. Dediler, göçen Abdülhamid Han'dır. Gülistanım feryad ile yasında artık. Bildim ki yetim kalan cümle vatandır. Zaman içre zaman olsaydı hayatın, yine fedai can ederdin uğrunda vatanın. Safa verdin, safa götür sultanını. Sultan, duydum ki yetim kalan cümle İslam'dır. İlahi, şahidiz Hamid'in kulluğuna. Sana kul oluşunun zalime gam olduğuna. Lütfet, yüreğinde yanan aşk hatırına. Bizden ayırdın ama kavuşsun gülistanına.